Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber T R T Bil Bakalım'a bakıyoruz arkadaşlar. Ben tabii çok zeki olduğum için arkadaşlar adamlarla V S atacağız arkadaşlar. V S atalım herifle. Genel kültür benim en iyi olduğum yanlardan birisidir arkadaşlar. Yani arkadaşlar hayatımda hiç sallama yapmam demek yani. Resmen hiç sallama yapmam. En son iki, iki dakika önce sallama yapmıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lütfen bekleyin diyor. Arkadaşlar hangisi hem soğuk hem sıcak içilen bir içecek değildir? Kahve. Arkadaşlar ayran tabii. Ayran soğuk içilmezse olmaz arkadaşlar. Yani saçmalamayın. Gümüş sırt denen hayvan hangisi? Arkadaşlar gümüş sırt fil tabii ki. Yani bunu da bilemeyen arkadaşlar. Arkadaşlar ya yanlış butona tıkladım. Bursa adetlerinde Ramazan'ın ilk günü pişirip dağıtılması bereket getirdiğine inanılan yemek hangisidir? Arkadaşlar tabii ki erişte. Bunu da bilemeyen <laughs> yani arkadaşlar. O kadar aklı yoktur yani. Ya yeşil mercimekmiş arkadaşlar ya. Hayvanların tımar etmek için bunlar arkadaşlar kaşığı. Bunu da bilemeyen artık. Yani o kadarını da biliriz yani. Onu yanlış dedik. Kargagillerden karnı kargagillerden karnı beyaz, kanatları kuyruğu kara, uzun kuyruklu kuş serçe arkadaşlar. Bunu da bilemeyen artık. Ya saksan mıydı? Arkadaşlar her şeyin sayı olduğunu ve sonrası Pisagor arkadaşlar biliyorum. Arkadaşlar ok Öklit'ti arkadaşlar. Evet. Arttırdım bu sefer arkadaşlar. O Pisagor'muş. Aş, aşırılık uzak olup orta yolu bulmak anlamına gelen kelime izmihlal arkadaşlar. Yani bunu bilemeyen artık saçmadır yani. Artık gidelim arkadaşlar. Nasıl yani? Arkadaşlar. Bu herif, bazı herifler var arkadaşlar. Ben hiç yapmam o şeyi. Bir yandan Chrome'u açıp bakıyorlar arkadaşlar. O süre içinde kocaman bakıyorlar arkadaşlar. Yani ben de sanki bilmiyorum yaptığınızı. O ne öyle? Saçma. Orada zor sorular bile yapıyorlar arkadaşlar. Ben inanmıyorum. Ah sen hoş geldin. Sen hoş geldin. Sen hoş geldin. Ya ne yapayım sen hoş arkadaşlar. Ayşe Develi. Özlem. Benim ismim de mükemmel Namık Kemal arkadaşlar.
Birazdan videomuz bitecek. Bu da son elimiz arkadaşlar. Çok baba pro oynuyorum açıkçası. Gelin sizden V S atın. Hekimlikte gaz söktürücü ya. Kakule arkadaşlar. Bunu bilemeyen artık yani. Yok şey derim. Kakule. Ya arkadaşlar ya. Rize neydi? Koltuk direkt biliyoruz arkadaşlar. Aa, onu unuttum. Vücudum. Bakın arkadaşlar şu kazamat. Bakın arkadaşlar ben sıfır puanım hala. Ama bir gün onları ezeceğim arkadaşlar. Şimdi birazdan ezeceğim onları. Ya mevsumatmış ya. Hangisi kitap, kitap kurdu arkadaşlar? Kitap kurdu. Bunu bir daha bilemeyen artık arkadaşlar. Yani. Şu hala sıfır. Hangi hayvanın dişine maya denir? Vaşak arkadaşlar. Bunu bilemeyen artık. Bütün herkes vaşak diyor zaten. Yok deve yani. Deveymiş. Arkadaşlar özellikle hanımların delilikleri kabul olması için İlyas. Bunu da bilemeyen artık yani. Delidir deli deli. İlyas yani. Ya Zekeriya mıymış? Hangisi kar paranın kan maddesi sayılır? Kürt mantarı. Deniz yosun falan değil arkadaşlar. Linter pamuğuymuş. Bütün herkes onu dedi çünkü. Evet arkadaşlar, bizim kim birinci olmuş göstereceğim. Ayşe Develi. Ben arkadaşlar dördüncü olmuşum. Bu Ramazan'ı yendik. Özlem ikinci, Senoş üçüncü arkadaşlar. Biz tabi baba pro olduğumuz için hemen hepsini yendik arkadaşlar. Dördüncü olmak çok iyi yani. Beş kişiden dördüncü yani arkadaşlar. Bu, bu videomuz bu kadar. Yolumuza devam edeceğiz. Kanala abone olun. Hepinizin I P adresini verirler. Sizi tehdit eder. Hayatınızın boyunca boş basmanızı isterim arkadaşlar. Yani açıkçası. O yüzden abone oluyorsunuz. Like atıyorsunuz. Yoksa hepinizin kellesini er meydanında alırım arkadaşlar. Hadi güle güle.